Merhaba, sizden son zamanlarda çok aldığımız bir soru da yirmili yaşlarda cilt bakımı nasıl olmalı? yirmili yaşlarda cilt bakımı nasıl olmalı? En sade ve pratik cevabı şu. Bir kere öncelikle güneş kremi mutlaka kullanılmalı. Bu cildinizin sağlığı ve gençliği için yapabileceğiniz en güzel yatırımlardan biri. Bir ikincisi de C vitaminli bir ürün kullanmak. Ee, bunların e, hem cildin kolajen yapısını güçlü tutmak, e, cildin ileride sarkmasını engellemek, kırışmasını engellemek, e, hem de kısa vadede de cildin lekelenmesini önlemek e, ve e, enflamasyona bağlı akne oluşumunu engellemek için güneş kremi ve C vitaminli bir ürün kullanmanızı öneriyorum. Bazen genç yaşlarda e, nemlendirici kullanmayı atlayabiliyoruz, ihmal edebiliyoruz ya da e, cildi yağlandırdığı e, gerekçesiyle kullanmak istemeyebiliyoruz. O zaman e, en kolay çözümlerden biri e, su bazlı bir e, nemlendirici tercih etmek. Bunun için size önerim e, Hero Daily nemlendiricimiz, C vitamini nemlendiricimiz. Bir de onu Hero Sun güneş koruyucumuzla beraber kullanırsanız bu ikili genç yaşlarda dediğim gibi e, ileriye yatırım yapmak için e, çok güzel bir ikili olacaktır. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere, sevgiler.